Kanka. Aksel say çık say kanka. Sen çık say. Çık say kanka. Çık say. 3, 2, 1. Bas aslanım direkt onların üstüne. Direkt onların üstüne. Geç onların üstüne. Bekle patlamıyorsun aslanım. Patlamıyorsun. Kapıyı 1, 2, 3. Sol tarafa doğru. Sol tarafa doğru. Dağınık şekilde. Sol tarafa gel. Gel sol tarafa. Gel sol tarafa geç aslanım. Gel şimdi sol tarafa. Dağınık şekilde gir patla. Gel patla sol tarafa. Taşın sol tarafına doğru. Dağınık şekilde patlasın. Dağınık şekilde patlasın.
Gir hortum vur lan. Gir hortum vur lan.
Aslanım benim. Müthişsin. Müthişsin. Aç farkını. Şaman taşın önü 1. Şaman taşın önü 2. Bas taşın önüne. Bas taşın önüne. Dağınık şekilde patla. Bas taşın önüne doğru. Taşın sol tarafına doğru. Dağınık şekilde patlasın. Müthişsin aslanım benim, aç farkını. Sağ tarafa doğru. 1, 2, 3. Çadır tarafına. Taşın üstüne doğru gir patlasın. Taşın üstüne doğru gir patla şamanlar. Gir patla.
Hortuma gel. Gel hortuma. Gel hortuma.
Müthişsin aslanım benim. Müthişsin, aç farkını. Şaman çadır tarafına basıyoruz. 1, 2, 3. Bas çadır tarafına. Bas çadır tarafına doğru. Bas çadır tarafına. Taşın önüne doğru. Bas patlasın. Taşın önüne doğru. Bas patla. Bas patla taşın önüne. Bas patla aslanım. Bas patla. Müthişsin lan, bas patla. Bas patla.
Hortuma gir. Gir hortuma.
Harikasın. Harikasın taşın önüne. Taşın önüne patlıyorsun, çıkıyorsun, açılıyorsun aslanım. Açıl aslanım. Açıl aslanım, aç farkını. Aç farkını. Kapı 1, 2, 3. Bas kapı önüne. Bas kapı önüne. Dağınık şekilde patla. Bas kapı önüne doğru. Şamanlar bas kapı önüne. Bas kapı önüne. İçlerine kadar patla. İçlerine kadar patla. Patla aslanım içlerine kadar. Patla aslanım. Müthişsin. Şaman bekle, kapı önü 1, 2, 3. Aynı anda gir patla kapı önüne. Aynı anda şimdi gir.
Gir hortuma. Gir hortuma.
Şimdi gir aslanım. Şimdi gir kapı önüne. Gir kapı önüne. Gir kapı önüne aslanım benim. Harikasın. Çık hemen sıkışma. Çık hemen sıkışma o karambolde. Çık hemen sıkışma o karambolde aslanım. Bekle. Kapı önüne. Kapının sol tarafına doğru basıyoruz. 1, 2, 3. Bas kapının sol tarafına. Bas kapının sol tarafı. Sol içe kadar bas. Bas sol içe kadar. Bas kapının sol içine kadar bas. Bas aslanım benim. Bas. Bas sıkıştılar. Bas sıkıştılar. Bas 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 bas. Bas sıkıştılar aslanım.
Gir hortuma.
Harikasın. Farkını. Aç farkını. Sol tarafa kapının içine 1, 2, 3. Bas kapının içine. Bas kapının içine aslanım. Bas kapının içine. Bas kapının içine aslanım benim. Bas kapının içine. Müthişsin aslanım benim. Müthişsin aslanım, açıyorsun farkını. Açıyorsun aslanım benim farkını.
Aç farkını.
Şaman en arkalarına doğru. 2. Şaman en arkalarına. Bas aslanım benim en arkalarına. Bas kapının içine kadar bas. Bas taşın önüne kapının içi. Bas taşın önüne kapının içi arası. Bas taşın önüne kapının içi arası. Şamanlar bas. Şamanlar bas. Müthişsin. Çözmeliler hortuma gelmeyi unutma.
Gir hortuma. Gir hortuma.
Unutma. Bekle. 1, 2, 3. Bas taşın önüne. Bas taşın önüne. Dağınık şekilde patla. Taşın önüne dağınık şekilde patla. Patla taşın önüne dağınık şekilde. Müthişsin aslanım. Taşın önüne dağınık şekilde patla patla. Patla aslanım. Patla müthişsin lan. Çık hemen. Çık. 1, 2, 3. Aynı anda kapının önüne. Bas aslanım kapının önüne. Bas kapının önüne doğru. Bas kapının önüne doğru. Kapının önüne dağınık şekilde patla. Bas.
Gir hortuma.
Dağınık şekilde patla. Dağınık şekilde patla aslanım benim. Patla dağınık şekilde. 50 yapmıyorsun lan bunları. Müthişsin. Şaman de patlamıyorsun. Patlamıyorsun. Çadır tarafı 1, 2, 3. Gir şimdi.
Hortum hortum hortum.
Gir çadır tarafına. Gir çadır tarafına. Gir aslanım çadır tarafına. Gir çadır tarafına doğru. Harikasın, çadır tarafına doğru patlasın. Bas patla. Bas patla aslanım benim. Artıni vermeyi unutma. Artıni vermeyi unutma. Yan skilleri boşalt. Boşalt aslanım yan skilleri. Kimse bir şey yazmasın şu an. Kimse bir şey yazmıyor. Çadır tarafı 1, 2, 3. Bas şimdi taşın yan tarafına. Bas taşın yan tarafına. Bas taşın yan tarafına doğru. Bas taşın yan tarafına.
Gir hortuma. Gir hortuma.
Bas patla taşın yan tarafına. Sol taşın yan tarafı çadır tarafına doğru gir patla. Gir patla aslanım benim. Aç farkını. İyice aç farkını. İyice aç farkını. Bekle patlama. Şaman çadır tarafı 1, 2, 3. Aynı anda gir patla çadır tarafına. Aynı anda gir patla. Gir patla şimdi aynı anda. Gir patla aynı anda.
Gir ortama.
Bas üstlerine doğru. Harikasın aslanım. Harikasın aslanım. Harikasın, aç farkını. Aç aslanım benim farkını. Aç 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 aç. Aç şamanlar. 1, 2, 3. Aynı anda çadır tarafına bir daha gel. Bir daha gel çadır tarafına. Geldi geldi geldi. Skillimiz geldi. Patlama çadır. Çadıra patla. En arkadan doğru patla. En arkalarına doğru patla. Patla kalabalığa. Harikasın, çık hemen. Çık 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 çık. Çık aldım seni, yaz giyini.
Bir yaz GG. Bu bir yaz, bu bir yaz. Bu bir yaz, bu bir yaz. Yaz.